Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale'e devam ediyoruz. Arkadaşlar ben 9900'den 8700'e düştüm. Hatta 600 falandım. 500'de oldum. Kastım. Güzel güzel. Şimdi bakalım bu desteği yine oynayacağız. Bakalım hadi başlayalım. Bakalım bugün kimleri yapacağız? Deneyeceğiz. Haydi bakalım. Epic destansı suikastçı falan gibi şey geldi. Galiba. Tripaloski. Hadi lan. İyi, tam bir tane vurdu kuleye. Biraz konuşmayacağım. Odaklı olalım. O blokçuyu koruyalım. Hadi ya. Çok hızlı bu kart. Ona Barbar Varili varsaydı alabilirdi ama basmadı Barbar Varili. Ona bir alev topu. Çalıştı. Çok güzel çalıştı hem de. Şarjım çok odaklı. 4 çünkü. Bir dakika geçmiş. Nasıl bir dakika geçtiyse artık. İskelet ordusu. Allah! Allah Allah. Hadi lan bir iki tane vurun bari. Çarpmayı çok yanlış attık. Bir alırdı kuleyi. Golem attı. O golem yetişmez. Hadi bakayım. Arkadaşlar iki tane videom olacak. Yani iki tane Clash Royale videom olacak. 800'ü kazacağız. Yani 800, 900 kazacağız. İnşallah 7000 olurum yani. Dualarınızı edin bana. Şöyle bir elektro büyücü basmayı düşündüm. Tam bu fazla iksir harcamayacağım arkadaşlar. Ama şimdi bir alev topu atmaya yakışır. Oy! Oy! Nasıl tam indi öyle? Abi! <laughs> Ne güzel top indi lan o. Abi kendimi siyah gibi hissediyorum şu an. Semih abi gibi hissediyorum. Neyse ona bir şey attık. Bir blokçu attık. Çok güzel eritir şimdi bunları. Bir pekka atalım o şeye. Ben tersten bir girmek istiyorum arkadaşlar. Fazla iksir harcamak istemiyorum.
Birisi daha vursun. Bir tane daha büyülü okçu attım. <laughs> Aldık. İyi başladık. Güzel başladık. Çok güzel tahmindi. Bir maç 3 dakika geçti. 3 dakika isterimiz bilmiyorum. Şu an 3. 3 yıldız. 4 yıldız olmadı. Ne verecek? İnşallah güzel bir şey verir. Bismillahirrahmanirrahim. Altının da senin de tövbe tövbe. 2 yıldız verdi ya. İskelet ejderhalar verdi. Allah senin belanı vermesin. Allah senin bir belanı vermesin. Dur şey yapacağım. 2 dakika. Devam ediyoruz arkadaşlar. Markete bir şey gelmiş mi? Gelmemiş. Arkadaşlar inşaatları tamamladık. Kartları tamamladık. Yani tamamladık sayılır. 4 tane şampiyon kaldı. Bunu ve şunu istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Güçlü madenci de güzel kart bence. Ama diğer maçımıza bence geçelim diyorum. Başladık arkadaşlar. Hala 3 ayrım var ya. Çok korkuyorum ya. Bol şans diyelim. Haydut'la bir başlayalım diyorum. Dersten adam bir şey basabilir mi? Basabilirdi. Kıvılcım. Adamın destesini şu an öğrenebiliriz gibi diyor. Kıvılcım. Ne olabilir? Bence Pekka'ya Pekka, ondan sonra da ama bir iki kere vuracak o. Bak şimdi bak ne yapacağım, bak bak izle. Boom. Ağla hadi. Buk. <laughs> Tabii. Var mı benden iyisi? Orada bir şey basamam şu an. Ama ondan bir büyülü okçu basabilirim yani. Ama aldı kuleyi zaten, sıkıntı değil. Skibidi tuvalet. Bu elma severim, çok zenginim. Bir kere oh. Bir kere bile vursaydı çok kötü olurdu. Adam kıvılcım atabilir şu an arkadaşlar. Bir de şuraya alayım şunu. Kıvılcım falan atabilir mi? Atabilir kanka. Bekleyeceğim adımı.
Elektro büyücüm hazır. Bu pek atan. Bak ben ne dedim? Bak ben ne dersem o olur kanka. Adam kılıcımı atacak derim. Atacak kılıcımı. Öyle atmayacak falan yok. Atacaksın. Atmayacaksan fena döverim seni. Bir büyülü yok şu elektro büyücü hemen. Bir çarpma. Ben bir kara prens atalım derim. Allah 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 Allah. Tamam çok kötü. Ay pardon. Ne kötüsü ya, çok iyi. Kadın kılıcımı gelmiş olabilir. Bak ben ne dedim baba. Ben ne dersem o. Ben ne dersem o. Şimdi siktir git PKX'de. Hadi. Hadi şimdi siktir git PKX'de ya. Şimdi ikinci kutumuzu açıyoruz. 3 yıldız. Allah ya. Neyse alev topuna basabiliriz bunu. Güzel verdi. Hadi be. Biraz daha verseydin keşke. Neyse iyidir. Fazlasının hakkımız yok. Yani gözümüz yok. İyidir, güzel. Arkadaşlar son maçımıza geçiyoruz. İnşallah kazanırız. Hadi bakalım. <sighs> İnşallah. Kras Celestialodin diye biri geldi. 12 seviye. Ay, pek atacaktım. Neyse tam sıkıntı değil. Alev topumuz var. Kılıcı mı olabilir adamın? Golem. Adamı şu an diyorum ki keşke sneaky golem yapsaydım. Yani sneaky golem o son saniyede hani golem atıyorlar ya. Şöyle bir alev topu. Ama bir elektro büyücü atalım derim ama yetişmez bence. Bak yetişmedi, gördün mü? Hayır. Vuracak o biraz kuleye. Ya yapacak bir şey yok yani kanka. Şimdi ben ona ne yapabilirim? Koçbaşı basabilirim ama başta o çarpmayı yanlışlıkla attık ya, çok kötü oldu bizim için. Bir koçbaşı attık. Biraz vurabilirdik. Gece cadısı bastı ya. Olsun, biraz vuracağız o kuleye. Sıkıntı değil. Vurduk ama çarpma hasarıyla güzel vurduk yani kuleye. Ben orada bir büyülü okçu atayım derim. Yani hem yarasalar ararız hem de gece cadısını keseriz. Vur artık. Heh.
Bir yandan da şarjıma bakıyorum ha. Çabuk bas Pekka'yı, Pekka'yı bas, Pekka'yı bas. Güzel güzel bir Pekka atalım. Abi ya çok kötü oldu. Tamam lan, büyülü okçu hasar yemiyor, güzel. Güzel, büyülü okçu hasar yemiyor. Oo hayır, çok kötü oldu. Çok kötü oldu, çok kötü oldu, çok kötü oldu. Şöyle bir savunalım. Şimdi Kara Prens. Abi nasıl fark etmezsin onu? İnanamıyorum. Şöyle bir koçbaşı. Biraz buraya kuleye. Gidicisini çıkarttı adam. Bir çarpma atalım. Güzel güzel. Evet. Evet aldık. Yes. Aldık kuleyi. Çok güzel. Elektro büyücü atalım. Şöyle bir alev topu. Güzel güzel. Evet evet. Seviniyorum yandan da. Kara Prens şey için. Alev topu için. Şöyle. Aldık gibi aldık. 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 İyi oyundu. Huh, çok güzel maçtı. Kaç dakika geçti? 10 dakika geçmiş. Abi ne güzel maçlar oynadık lan. 3-2 yıldız verdi. Güzel. Flama verdi. Olsun, Flama'ya da hakkımız var yani. Gözümüz var. 800. Evet arkadaşlar, diğer videoyu çekmeye gidiyorum. Yani 900'e 7000'e kadar kasacağız. Herkese görüşürüz. Ha. Hepin bay bay. Bay bay. Allah'a emanet olun.